Sayılar asal çarpanlarının kuvvetleri olarak yazıldığında A ile B sayılarının en büyük ortak böleni ikisinde ortak olan üslü ifadelerden kuvveti küçük olanların çarpımları bize her zaman EBOB'u veriyordu. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3 demek ki küçük olan 2 üzeri 3. 3 üzeri 2, 3 üzeri 5 küçük olan 3 üzeri 2. 2 üzeri 3, 8, 3 üzeri 2, 9, 8, 9, 72. Şimdi sonuç 72 çıktı. Bizden ne istiyor? Ortak böleni aşağıdaki ifadelerden hangisinin değerine eşittir? Yani hangisinin sonucu 72'dir diyor. A şıkkına baktığımızda iki sayı birbirinin katıysa EBOB küçük olandı. O zaman demek ki EBOB 36. B şıkkına baktığımızda 24 ile 36'nın EBOB'u diyor ki EBOB sayılardan daha küçük bir şey olması lazım. O zaman bunun olması da imkansız. C şıkkı sayılar birbirinin katı olduğunda büyük sayı ekoktu. O zaman demek ki 144. D şıkkı ise 18 ile 24'ün ekokunu aldığımız zaman 72 olur. Doğru cevap D şıkkıymış.